Zaten dursan dursan en fazla 10 dakika duracaksın.
Yapmayın Kemal Bey, 10 dakika mı? 10 dakika çok az. Nereden baksan en az yarım saat durmak lazım.
Ya sen hele bir 10 dakika dur da ondan sonra bakarız.
<laughs> 10 dakikaymış ha? En az bir saat buradayız.
10 dakika dedik ama yarım saat durdun delikanlı. Bravo sana. Hadi artık çıkalım ha.
Şimdi Kemal Bey, bence siz dayanamıyorsunuz diye böyle söylüyorsunuz. <laughs> Daha 5. dakikada boncuk boncuk terlemeye başladınız, gözüm üzerinizde.
La evladım, saunaya giren terler.
Hayır efendim. O terleme sıcaklıktan dolayı değildi. O terleme korkudandı.
Lan ne diyorsun sen? Neden korkacağım ben?
İşte saunada Nurhan kadar uzun kalmaya dayanamam diye korkuyorsunuz. İtiraf edin.
Öyle mi? Peki. Sen kaşındın. Ha bu saunadan çıkmak için yalvardığını göreceğim senin. Pes. Eridim sana. Delikanlı. Bak. Bak bir saat oldu.
Yok efendim. Bence siz pes ediyorsunuz galiba.
Ha buradan eriyip, eriyip aksam da pes etmem.
Ben de pes etmem efendim. Ben de pes etmem.